Ve programımızın bu bölümünde uzman diyetisyen konuğumuz bizimle birlikte olacak. Elif Melek Avcı Dursun bizimle birlikte. Konu diyet olunca tabii. Ay çok yedik biz deyip.
Bence soruları daha çok sen sorar mısın gibi geliyor.
<laughs>
Diyet kısmı oluyor.
Ben dinlermişim gibi geliyor bana.
Dinlermişim gibi geliyor. O zaman beraber soralım.
Evet ben dinleyeyim. Hoş geldiniz diyeyim kendi adıma.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ankara'dan geldiniz.
Ankara'dan geliyorlar, evet.
Evet, Ankara'dan sizler için geldim.
Süper, harikasınız.
Süpersiniz. Vallahi süpersiniz. Çok teşekkür ediyoruz eşine de tabii.
Elif mi Melek mi? Hangisi?
Elif daha çok kullanıyorlar.
Elif Hanım'ı daha çok kullanıyorsunuz. Peki. Hadi ilk soruyu sorayım mı?
Sen sor ben niye şişmanım diyeceğim, bitecek benim olayım.
Peki. Şimdi <laughs> niye öyle mi gireceksin direkt onu?
<laughs> Niye biz sürekli yemek yiyoruz? Evet ya.
Herkesin dört gözle merak ettiği konular.
Gayet iyi görünüyorsunuz. Evet.
Yaz dönemindeyiz şimdi.
Evet.
Kilo vermek, diyet yapmak. Ama ben birazcık sağlık tarafından başlayayım. İdeal kilo verme nasıl olmalı? Yani hızlı mı, yavaş mı? Biraz bunun tarifini yapabilir miyiz?
Aslında bunu genelleştirmek çok yanlış bir ifade olur. Kişinin yaşam tarzına, beden ölçülerine, beslenme alışkanlıklarına göre biz bunu planlıyoruz. Özellikle mesela çok fazla kilo problemi olan kişiler hiçbir zaman çok yediklerini kabul etmezler. Hep az yediklerini, az atıştırdıklarını söylerler ama onları düzenli bir beslenme rutinine koyduğumuz zaman en hızlı kilo verenler de onlar olur. Mesela bir haftada 7 kiloya yakın kilo veren danışanlarımız oluyor. Ama bazen oluyor ki işte uyumlu gitmedikleri için haftada 500 gramı zor verebiliyorlar. Dolayısıyla burada kişinin uyumu, kişiye hazırlanan programın niteliği de önemli. Ama biz her zaman aylık kilo sonucundan ziyade aylık yağ ne kadar kaybedilmiş ona bakıyoruz.
Yağ burada önemli değil mi?
Tabii yağ önemli. Mesela vücut yağ oranı %30'un üzerine çıktığı zaman artık kronik hastalıklar bir nebze olsun başlamaya, görünmeye başlanıyor daha doğrusu. Kişinin mesela ağırlığı ideal beden kütle indeksinde olmasına rağmen vücut yağ oranı %30'un %40'ın üzerinde çıkabiliyor birçok kişilerde. O yüzden hani ağırlıktan ziyade kişinin vücut yağ oranı önemli. Biz her zaman vücut yağ oranı düşürüp yağdan kilo vermeye çalışıyoruz. Zaten kişinin hani bazen görürsünüz sağlıksız şeylerle kilo verdiği zaman daha çok böyle yüzünün soluklaştığını, renginin gittiğini ve kastan kaybettiği için daha böyle yumuşak bir vücudunun olduğunu görürsünüz.
Evet.
Bizim amacımız yağdan verip fit görünmesini sağlamak ve kas kütlesini artırabilmek.
O zaman şöyle bir durum var. Yani hızlı kilo vermek değil, doğru bir şekilde yağları yok edebilmek burada önemli.
Aynen öyle. Tabii diyetin ilk 3 ayında kişi hazır motiveyken ve buna kendine odaklamışken verdirebildiğimiz kadar kilo verdirmek benim temel düsturumdur. Dolayısıyla ilk 3 ayda 15-20 kiloları görebilmek. Hatta dün bir danışanımız vardı mesela, ikinci ayını doldurdu, 17 kilo verdi hanım.
17 kilo.
Çok iyi.
Aynen öyle. Çok iyi rakamlar.
Peki çok kilosu olanlar daha mı hızlı veriyor? Yani öyle bir durum var mı? İşte 90 kilo, 100 kilo, o daha hızlı mı verebiliyor?
Tabii yani kilo fazlası 5-10 kilo civarında olan kişilere göre daha fazla. Rakamsal olarak daha fazla ama örneğin biz 65 kilo ağırlığında 1.60 boyunda bir hanımın bir ayda 7 kilo vermesini yine bir başarı olarak nitelendiriyoruz. Çünkü o da onun vücut tipine göre ideal bir kilo kaybı.
Şimdi bana çok soru geldi. Konumuzu bildikleri için. Dediler yaz dönemi geldi ya.
Evet.
Hızlı kilo verebilme, çünkü tatile gidilecek, 2 haftam kaldı. Hızlı bu 2 haftada bu kiloları verebilirler mi? Bir. İkincisi, vermesi doğru mu?
Yani hızlı şu şekilde verebildikleri kilo genelde sıvı kaybı olur. Hani ödem atarlar, detoks yaparlar genelde 2 haftalık ya da 3 günlük detokslar. Bunlar kısa süreli yapılabilir ama sağlıklı mı derseniz ne yazık ki sağlıklı değiller.
Sağlıklı değil.
Önemli olan yağ kaybı ve fit görünüm olmak olduğu için çok işe yaramaz.
Kişiye göre uygulamak lazım değil mi? Bir de diyet programlarını. Yanlış biliyorsam düzeltin. İntolerans testi bunun için mi yapılıyor? O da çok bu aralar konuşulan intolerans testine göre diyet yapılması.
Evet tabii. Evet. Sindirilemeyen gıdalar, alerjen gıdalar ya da intolerans olan gıdalar kilo verme hızını yavaşlatabilirler. Dolayısıyla tabii bunlar biraz daha özel testler. Herkes diyete başlarken bunu yaptırsın diye bir kuralımız yok ama yaptırmak istiyorlarsa mesela sütün şişkinlik yaptığını fark edenler laktoz intolerans testi yaptırabilirler. Veyahut baklagil hassasiyeti olan kişiler var. Bunlar da baklagil tükettikten hemen sonra şişkinlik, işte sindirim problemleri yaşayabiliyorlar. Bazısının yumurtaya karşı var. Dolayısıyla bunları bilerek hareket etmek daha süreci hızlandıracaktır.
Bir de çok böyle diyetleri işte oradan buradan araştırıp kendi başımıza yapma ile ilgili bir durum var. Benim arkadaşım mesela, özellikle onu sormak istiyorum. Su diyeti meşhur. Biliyorsun, duydun mu?
Evet, duydum.
7 gün sadece su içiyor.
Evet.
Ama dayanabiliyor mu ya?
Yani bu, ben hayret ediyorum yani. 3 gün, 5 gün sonra arttırdı 7 gün. Suyun dışında başka hiçbir şey içmedi.
Çok sağlıksız.
Öncelikle ben sizi yakalamışken şunu sormak istiyorum. Bu su diyeti doğru mu bu efsanesi? Çok faydasını görenler olduğunu söyleyenler de oluyor.
Ne yazık ki şöyle sadece su diyeti olarak düşünmemek lazım.
Hı hı.
Mesela tek tip beslenmeye yönelik birçok diyet var internette ya da kitapları var. Dolayısıyla bu tarz diyetler kişiden kısa süre zarfında çok hızlı vitamin, mineral, sıvı kaybına neden olur. Sıvı kaybı bir yerden sonra protein kaybıyla devam eder ve kas kayıpları olur. Aynı zamanda bu metabolizma hızını da yavaşlatır. Çünkü kas dediğimiz olay vücutta temel yağ yakımını destekleyen organlardır. Dolayısıyla bunların kaybolması demek kişinin yaşamsal fonksiyonlarını da etkiler. Kas kaybını sadece koldan bacaktan düşünmemek lazım. Organsal, hayati organların ait olduğu kaslar da kayboluyor. Kalp kasının zayıflamasını duymuşsunuzdur. Hızlı kilo veren, sağlıksız yöntemlerle hızlı kilo veren birçok kişi ne yazık ki kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmekte.
Evet. O zaman bir diyetisyen eşliğinde bunları götürmek daha mantıklı.
Ölümcül de olabiliyor bunlar.
Çünkü kişiye göre bir program hazırladığınızı belirttiniz ya.
Evet.
Burada o kişiye göre program önemli.
Aynen öyle.
Peki egzersiz, yani siz verdiğiniz programlarda egzersizi, sporu, bunlarla da ilgili bir desteklediniz.
Tabii destekliyoruz. Çünkü egzersiz olmadıktan sonra örnek veriyorum sizin metabolizma, bazal metabolizma hızınız 2000 kalori kadar günlük enerji harcıyor. Diyeti egzersizle desteklemeden ortalama 2 hafta 3 hafta kilo verebilirsiniz. Ama egzersiz olmadan kalan kilolarınızı vermeniz pek mümkün değil. Çünkü orada bir enerji açığı oluşturmamız lazım. Ve bunu da haftada 2 günlük 3 günlük sporlarla değil, daha düzenli, mesela günlük 40 dakikalık hafif tempolu bir yürüyüş. Bunu her gün yaptığınız zaman haftada yaklaşık 1,5 kiloya yakın yağ kaybedebilirsiniz. Tabii bu yine egzersizin temposuna, kişinin vücut yapısına ve sıklığına bağlı olarak, egzersizin sıklığına bağlı olarak da değişebilir.
Diyet olunca sustu.
Bir şey söyleyeyim mi? Dinliyorum. Yaptığım yanlışlarla tabii.
Topluyorsun değil mi? Bana sorduğun bütün bilgileri topluyorsun sen şimdi. Tamamen kendi tarafındakisin.
Aynen öyle. Ben çok tarafım şöyle. Birinin size bir diyet listesi vermesi değil aslında diyetisyen kontrolü. Bir kere birine sorumlu olduğun zaman bile o hissiyat insanı gerçekten çok motive ediyor. Ben mesela diyetisyenden yardım aldığım zamanlarda en ufak bir böyle çikolataya mail ettiğimde ay diyorum hayır çok kızar.
Şey hissediyorsun değil mi? Böyle sorumlu hissediyorsun kendini.
Evet evet. Bu çok önemli bence.
Evet.
Gerçekten de öyle. Bir de yağ kaybından bahsediyor. Hep biz kendimiz yaptığımız zaman hep aslında su kaybediyoruz.
Evet.
Siz hep yağ bazlı çalışıyorsunuz. Tüm uzman diyetisyenler, onun farkındayım.
Evet, evet.
Çok önemli. Peki mesela detoks için birazcık konuştuk ama birazcık daha konuşalım. Bir kere bir tarif verebilir misiniz bize? Detoksla ilgili mesela sadece elma detoksu yapanlar var,
Evet.
Evet.
duymuşsunuzdur. Patatesle kilo veren duydum ben. Sadece patates yiyen. Halbuki nişasta deriz değil mi?
Patates mi? İlk defa duydum. Ha.
Aynen, diyetlerde de en çok yasakladığımız şeylerdir.
Evet, evet.
Patates, havuç, mısır, bezelye. Benim özellikle sebzelerden en çok yasakladıklarım. Dediğim gibi şöyle örnek verelim, bunu hikayeleştirecek olursak. Kişiyi düşünün, çok düzensiz bir beslenme rutini var. Akşam geç saatlerde besleniyor. Gün içinde farkında olmadan sürekli çayın kahvenin yanında atıştırıyor. Ben genel kilo alımının hikayesini size bu şekilde özetleyebilirim. Kahvaltı geç saatte yapılıyor. Öğlen yemekleri atlanıyor. Öğleden sonra ne bulunursa, hani yemek tarzı
Hı hı.
Beni tarif ediyor şu an.
değil de ne bulunursa böyle sağdan soldan, hatta böyle asitli gazlı içecekler artı işte şekerli kremalı kahveler, bunlarla destekli gün bitiyor.
<laughs>
Koşturmanın arasında ne yediğinizi fark etmiyorsunuz ama görünüm olarak ufak, kalori yoğunluğu olarak fazla enerji içeren besinler alındığı için bunlar hızlı yağlanmaya sebep oluyor. Şimdi baktığınızda belki toplasanız şu kadar bir şey yememişsinizdir ama bundan daha fazla bir yağ kütlesini oluşturmak için her şeyi yapmış bulunuyorsunuz. Üzerine hareketsizlik, stres, akşam geç saatlerde yemek yemek. Şimdi bu tarz şeyler meydana geldiği zaman kişi ne yediğinin farkına varmıyor. Dolayısıyla günlük enerji alımı 3000-3500 kalorinin üzerine çıkabiliyor. Şimdi siz bu kişiye farkındalık oluşturduğunuzda, örnek veriyorum, dediniz ya patatesle zayıflayan var.
Hı hı.
Şimdi bu kişi bütün her şeyi geride bırakıp patatesle beslenmeye başlıyor. Haşlanmış patates vesaire. Bu da ortalama bir hafta, belki bir ay kısa sürede kilo vermesine yardımcı olabilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu tamamen farkındalıkla alakalı bir durum. Yani patatesin mucize olduğundan değil. Detokslar da aynı şekilde.
Hı.
Yine bu nasıl söylesem karman çorman beslenme düzeninin içerisinde düşük kalorili yiyecekler, içecekler giriyor. Mesela detoks tarifleri yok mu? Var. İşte karpuz çilek detoksu var, elma zencefil detoksu var, ne bileyim nane detoksu var, su detoksu bile var. Her şey var. Ama işte burada önemli olan şey o detoksun adından ziyade farkındalık.
Dolayısıyla hani ne tarif verirsek verelim kişinin bir yere kadar kilo vermesini farkında olarak...
Peki burada siz bir tarif verseniz, şimdi izleyicilerimiz merak eder.
Tamam.
Bu yaz döneminde tamam ben diyetisyene gideceğim, bir şeyler uyguluyorum ama şöyle bir detoks tarifi alsam desem hangi tarifi verirsiniz?
<laughs> Yani 2 günlük, 3 günlük uygulayabilecekleri detokslar var. Mesela ben detoksları proteinle de desteklemekten hoşlanıyorum. Sabah işte kahvaltıda yeşil çay, maden suyu karışımı, artı bir haşlanmış yumurta.
Yeşil çay, maden suyu karışımı.
Maden suyu karışımı aynen. Öğlen ve akşamları karpuz çilek smoothie'si yapılabilir. Yaklaşık 200 gram karpuzla 100 gram çileği karıştırıp içine biraz buz eklenerek bunu yapabilirsiniz.
Hı hı.
Tabii yanına da taze meyve yakışır. Akşam farklı bir detoks içeceği isterseniz mesela elma, kabuk tarçın ve 1,5 litre su. Bunu gündüzden buzdolabında bekleterek akşam tüketebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi burada dayanma gücü <laughs> ve sonuç ilişkisi biraz farklı.
Hı hı.
Mesela bu tarz detoksları kilo fazlası olmayan kişiler yaptıkları zaman tamamen tükenmişlik sendromuna giriyorlar. Neden biliyor musunuz? Ben sabahtan akşama kadar açtım, her şeyi de yaptım ama tartıda 500 gram fark etmiş. Yani bu kişi için diyet bir süre sonra aşılmaz bir problem haline geliyor.
Hı hı.
Olmuyor diyor. Orada motivasyon yapılması.
Aynen öyle, ne yaptıysam olmuyor. Zaten bir kişi size ben her yolu denedim diyorsa o kişiyi önce beslenme eğitimi vererek başlamak daha iyi olacaktır.
Vaktimiz varsa bir sorum var. Çok merak ettim.
Tabii tabii var vaktimiz daha.
Belli bir kiloda hızlıca kiloyu verdi.
Hı hı.
Bitirdi. Sıkı bir diyet programı yaptı önderliğinizde. İstediği, hedeflediği kiloya ulaştı. Yine aynı şekilde beslenmeye devam etmeli mi? Yani hala o sıkı diyet gibi mi beslenmeli bir daha kilo almaması için?
Ya korumakla ilgili aslında bütün
Yok, koruma dönemi.
Aslında oraya geleceğim.
soru.
Yani bunu koruması için aynı sıkı duruma devam etmesi gerekiyor mu? Yok, artık bu verildi. Sporu da yaptı.
Hı hı.
Artık daha düzenli almaması için ekstra bunları yapabilir diyebiliyor musunuz?
Evet, bize gün içinde en çok gelen sorulardan bir tanesi budur.
Hı hı.
Çünkü diyet düzeni insanı sürekli böyle zinde tutan bir şey. Hani bunu yememeliyim, bunu yemeliyim. Bir yerden sonra zihinsel yorgunluğa da neden olabiliyor. Ama alışkanlık kazandıktan sonra artık eskisi kadar dikkat etmiyorsunuz. Yani biliyorsunuz bir dilim ekmek neyin eşdeğeri, meyvelerden neleri ne kadar seçebilirsiniz. Dolayısıyla koruma dönemine zaten diyette kilo verirken alışıyorsunuz. Örnek veriyorum, günlük tüketmeniz gereken toplam meyve hakkınız, toplam yağ hakkınız. Mesela dışarıda döner yiyemem. Neden? Çünkü çok yağlı. Mesela döner yerine tavuk
Hı hı.
Hmm.
ızgara seçmeliyim. Bu bir alışkanlık olarak geçiyor. Ve mide kapasitesi küçüldüğü için, iştah hormonları değiştiği, azaldığı için ve aynada gördüğünüz bedene artık alıştığınız için, yani ben buyum, artık hani 44 beden değilim 36 bedenim diye bu mutluluğu yaşadığınız için eskisi kadar o eski hayatınıza, eski beslenme düzeninize özlem duymuyorsunuz. Yani lezzet duygunuz da değişmiş oluyor.
Mide küçülmesi denen bir şey var bir de, değil mi?
O yüzden tabii var. Büyümesi de var,
Adı galiba.
Bir de galiba şekerden uzak durdukça işte 21 günle 45 gün arası deniyor değil mi?
küçülmesi de var. Evet.
Siz daha iyi bilirsiniz tabii işin uzmanı olarak. Böyle bir şey var mı gerçekten? Şekerden 21 ile 45 gün o galiba kişiden kişiye değişiyor.
Aralığında evet.
Evet.
Uzak durursak bir daha canımız istemeyecek mi? Emin miyiz?
Bir daha canımız <laughs>
<laughs> Kendin için mi sordun gibi geliyor bana ama.
Kendim için, %100 kendim için soruyorum.
<laughs>
Bir daha canımız isteyebilir tabii ki.
<laughs>
Bu duygu durumuna bağlı olarak değişir. Mesela bu 2020'nin Mart ayından beri birçok insan kilo aldı. Yani en iyi sporcusundan tutun işte yani fiziğine önem veren vermeyen herkes, çocuklardan genci yaşlısı herkes kilo aldı.
Evet ya, en büyük sorun şimdi o pandemide.
Neden? Duygu durumumuz değişti.
Ekmek yaptık hepimiz.
Evet.
Sadece ekmek yaptık. Bir dönem hiçbir şey yapmadık başka.
Mutfağa girdik herkes.
Evet, şekere yöneldik, mutlu olmak istedik, bir şeyler yapmak istedik.
Evet, evet.
Kendi çapımızda sosyalleşmek istedik. Dolayısıyla aynen şimdi
İşte şimdi onları vermeye çalışıyoruz.
Şu anda muhtemelen size çok fazla danışan vardır değil mi bu dönemde?
herkes,
Ben inanılmaz en çok zayıflamayı istediğim zamanlar bu
evet.
Kesinlikle yani şimdi evden dolayı çıkılmış, yaz da geldi.
zamanlar.
İnsanlar bir de mutlu olmak istiyorlar.
Yasaklar kalkınca aynen eşofmandan artık <laughs> takım elbiseye geçtik.
Evet.
Dolayısıyla herkesin kilo problemi ortaya çıktı.
Bir de yiyip yiyip kusanlar var.
O çok tehlikeli.
Aa, onu soralım.
Yani biliyorsun
Evet.
Anoreksiya mıydı onun adı?
neydi?
Bulimia.
Bulimia ha.
Bulimia.
Bulimia. Yiyip yiyip kusturmak kendini.
Bu evet çok fazla yapan kişiler tarafından açığa vurulmayan, bilinmesini istemedikleri bir davranış.
Hı.
Bunu siz sorgulaya sorgulaya. Bazen oluyor mesela karşınızdaki kişiyi çok sonra farklı davranışlarını tanıyabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu herkesin açığa vurduğu bir davranış değil.
Ama biraz psikolojik bir durum var galiba. Benim bildiğim arkadaşlarım var.
Bence
Doğrudan psikolojik.
Kilosu çok iyi.
duygusal açlık çok önemli bir şey değil mi?
Evet.
Evet.
Bence %90 kadınların problemi, yani bizim çok yememizin problemi. Siz benden daha iyi bilirsiniz.
Kadınlarda da erkeklerde de çok fazla. Mesela bunun birçoğu aslında çocukluk döneminde, hani hep diyoruz ya çocukluğa inmeli.
Erkeklerde böyle.
Öyle insanlar var ki mesela bayramda şeker alınmış, baklava alınmış, hazırlıklar yapılmış. Annesi çocuğuna vermemiş, kilitlemiş mutfağı. Çocuk da gece kalkıp bunu yemeye başlamış. Şimdi 45-50 yaşına gelse bile hala da o saatte gece kalkıp mutfakta ne varsa yeme alışkanlığı var.
Aslında beslenme bir disiplin değil mi?
Aynen öyle.
Yani orada da disiplini evde tutmak lazım.
Küçük yaşlarda kazanılması gereken bir alışkanlık.
Ama tabii işte diyetisyen kontrolü şöyle de önemli. Ben bir şey seviyorum mesela, tatlı. Ben tatlısız duramam. Fakat öyle güzel şeyler veriyor ki diyetisyenler.
Aynen.
Evet.
Gerçekten tatlı yemişsin gibi hissediyorsun ve kilo veriyorsun.
Evet. Bunun temel sebebi şu, günlük aldığınız karbonhidrat miktarını ayarlıyoruz. Günlük aldığınız karbonhidratların türünü ayarlıyoruz. Normal şartlar altında belki işe gelirken sabah bir simit, bir poğaça, yanında meyve suyuyla geliyorsunuz. Dolayısıyla bu aldığınız enerji doğrudan kan şekerini hızlı bir şekilde yükseltiyor. Akabinde de beyaz un olduğu için, işlenmiş şeker olduğu için 2-3 saat geçmeden daha yoğun bir açlıkla karşımıza çıkıyor bu durum. O yüzden hızlı yağlanma, hızlı acıkma, bunların hepsi birbiriyle paralel. Yani diyette aslında tatlı isteğinin varlığı ya da diyet yaparken çok acıkma hissi, ya diyeti doğru yapmıyordur kişi, ya miktarlarını kısıyordur ya da seçtiği besinler yanlıştır. Mesela sandviç yaptım diyor ama o ekmeğin tost ekmeği olduğunu, sandviç ekmeği olduğunu söylemiyor. Biliyor yanlış yaptığını. Sonra da tatlı krizim var diyor. Neden acaba?
Neden acaba? Yine bekliyoruz sizi. <laughs> Daha konuşacağımız çok konu var.
Tekrar bekliyoruz. Bu diyet konusu bitmez. <laughs> Çok derin.
Bitmez bitmez. Hayır yani hiç bitmez. Hatta yani daha uzun uzun programlar yapsak bile yine deriz ki lütfen geliniz.
Oo. Aynen.
Teşekkür ederim.
Uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun bizimleydi. Bu dakikalarda Ankara'dan geldi konuğumuz.
Evet.
Ankara'ya çok selamlar.
Çok
Çok
Teşekkür ederiz.
selamlar.
sevdiğim gerçekten
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, çok mutlu oldum.
başkentimiz. Sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz ve programımız tüm hızıyla devam ediyor.